Kahramanmaraş AKDO, Muharrem ayı dolayısıyla geleneksel aşure etkinliğini bu yılda sürdürdü.
Burada altta başka var mı yedek? Demiri bana çıkartma.
Onikişubat ilçesi Tekerek Mahallesi'nde bulunan Fatma Balcı Camii'nde, Cuma namazının ardından vatandaşlara aşure ikramında bulunuldu.
Mersin'e tayin çıkmış. Yeni çevrilmiş.
Etkinliğe yoğun katılım olurken, cami cemaati ve mahalle sakinleri aşure ikramından memnuniyet duyduklarını belirterek AKDO'ya teşekkür etti.
Bu gibi sosyal etkinlikler insanları birleştirmek için, bir araya getirmek için güzel etkinlikler. Toplumumuzun, değer yargılarımızın en önemli günlerinden bir gününü yaşıyoruz. Allah kabul etsin.
Yapandan, yedirenden hepsinden Allah razı olsun.
Tekrar bugünlere çıktığımıza şükürler olsun elhamdülillah. Nice, nice Müslümanları. Allah'ım Türkiye'mizi korusun ya Rabbi. Kötüler şerler, şeytan şerrinden emlesin.
En önemli özelliği Hazreti Hüseyin Efendimizin e, şehit edilmesi ve bu senede tam e, on beş Temmuz darbesinin işte olduğu o olaya denk gelmesi tabii bizim için çok e, önemli mesajlar verir. Bizler e, bu şeyden ders alarak ta Hazreti Hüseyin'den bu zamana kadar e, Müslümanlara, insanlarımıza, kastedenlere karşı uyanık olmamız gerektiğini, kendimize bunu bir rehber edinmek ve bu bilinçle bundan sonra yaşamayı kendimize düstur edinmek en önemli e, hedefimiz olmalıdır.